Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bu önümüzde kartonları ne yapacağız anne?
Ne yapacağız?
Söyle. Boyama yapacağız.
Evet. Resim çizeceğiz. Mia da eşlik ediyor bize.
Evet.
Belki Mia'yı da çizeriz, değil mi?
Kalemli. Evet. Mia'yı da çizeriz aslında.
Ben önce şu kalemle çizeceğim Zeynep.
Anne ben onu yapayım, sen şunu al.
Tamam, değiştirelim. Şunu da ben çizeyim.
Joker hakkı olabilir ama bir tane.
Evet.
İki tane mi?
Ne çizelim?
Yok, üç tane mi?
Ne çizelim önce?
Pasta.
Tamam, pasta çizelim.
Tamam. Ben çizeyim, sen çiz. Sen boya.
Evet. Hem çizelim hem boyayalım, olur mu?
Sen çiz, ben.
Boyayayım.
Ya da neyse, sen oraya
Ya bence ben kendime çizeyim. Sen de kendine çiz. Herkes kendi çizdiğini boyasın.
Tamam.
Sonra puanlayalım. Kiminki güzelse o not alsın.
Tamam. Evet.
Evet, Mia da burada bakıyor arkadaşlar bize.
Evet.
Mia gel.
O ne ki? Neyse.
Evet.
Şurama kalp yapayım da güzel olsun. Arkadaşlar bakın. Şuraya kalp yapacağım pembe.
Bakalım. Görünmedi ki. Neyse, güzel oldu.
Dur boyayacağım.
Kamerada görünmüyor. Biz görüyoruz da. Mia. Mia.
Neyse. Sonra çizelim. Hadi başlayalım.
Bizi izliyor Mia da. Hadi başlayalım. Pasta çiziyorduk değil mi önce?
1, 2, 3. Evet.
Buraya bir şeyler dökülmüş ama neyse.
Sular dökülmüş işte.
Evet.
Dışarıdan aldık kartonu.
Evet, karton dışarıdan alınır zaten.
Evet.
Şuraya bir...
Nereden alacağız zaten?
Evet. Ne çiziyorduk? Pasta çiziyorduk.
İlk önce sen pasta çizeceğim, ben de kalp çizeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ben pasta çizeceğim. Kalp çizmeyeceğim.
Üstünde kalp olsun mu?
Olsun. Hem çekeceğim hem çizeceğim arkadaşlar.
Renkli.
Şöyle alt tabanını çizdim. Sonra boyayacağım. Önce çizeceğim.
Anne nasıl yapıyorsun ya? Bu ne ya? Şey yaptı. Karton adam.
Benimki sade bir pasta Zeynep. Böyle süslemiyorum. Üstüne de bir tane
Anne öyle yapmayacaktım.
mum. Anneciğim sen kendinkine bak. Ben kendim böyle yapmak istiyorum.
Bunu yaptım.
Mum da yaptım. Burada boyalarımız da var. Şöyle göstereyim.
Evet. Ben pembe yiyorum.
Hangisiyle boyayacaksak.
Halı bulaştı. <laughs>
Halımı bulaştırma lütfen.
Evet, tamam. Pardon, tamam. Pardon.
Kaldırma annem, kaldırma. Şaka yapıyorum. Bulaşmaz altına. Hadi sen boya.
Ben renkli yapacağım.
Bir yüz yapacağım ben şeyime. Pastama.
Adı da Zeynep'miş.
Pastanın adı mı?
Evet.
Şöyle görünmüyor ama boyayınca görünecek arkadaşlar.
Çok güzel.
Evet. Heh.
Çok güzel oldu.
Şöyle çizdim pastayı. Şimdi önce maviyle kenarlarından geçeceğim.
Maviyle mi?
Hı hı.
Yapmasan keşke mavi. Ama yine de. Beğenmeyeceğim mi, beğeneceğim mi?
Evet, bakacağız. Beğenecek misin? Kiminki daha çok beğeni alacak diyelim.
Tabii ki de anneminki.
Tabii ki de Zeynep'iminki.
Tabii ki de anneminki. Anneminki.
Ya da mavi boyayacağım her yerini. Sonra da bakarsın belki Mia'yı çizeriz he.
Evet. Ha, ne yapsam şimdi? Gökkuşağı, gökkuşağı. <laughs> Gökkuşağı. Yapmasam. Ya şuraya. Kaç katlı var gökkuşağı? Kaç?
Kaç renk? 12 renk mi oluyor ne herhalde?
Yo 5 5.
Nasıl oldu pasta?
Evet. Nasıl? Ben 10 veriyorum.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Sizce? 10 mu veriyorsun?
Evet.
10 aldım arkadaşlar. Pasta daha bitmedi ama.
Ben kendime 0 veriyorum.
Mia sen kaç veriyorsun bana?
10 veriyorum.
Mia da 10 verdi. <laughs> Zeynep'inkine bakalım. Zeynep.
0 veriyorum kendime.
Hayır, seninki de çok güzel olmuş. Zeynep kalp çizmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet.
Pastamıza. Pasta mı o Zeynep? Pastanın kalbi mi o?
Yo, pasta değil, kalp.
Ha, ayrıyeten kalp mi yaptın?
Normal.
Ne yapıyorsun şimdi?
Gökkuşağı.
Ha, gökkuşağı yapıyor arkadaşlar.
1, 2,
Ben de pasta yapıyorum. Pastayı süsleyeyim biraz.
3,
Renk renk olsun pastamız. Üstü pembe olsun.
4,
Şöyle.
5.
Kapağını sonra kapatırız. Turuncuyla mumu turuncu yapalım. Alev gibi görünsün şöyle. Hı.
Oha, bu da turuncu görünüyor da şey görünüyor. Kapaklarını kapatayım da kurumasın.
Kapaklarını sen kapat. Ben tek elimle kapatamıyorum Zeynep. Şurası da yeşil olsun arkadaşlar, değil mi?
Evet. Abi bunun kapağı değil. Anne. Şunun kapağı nerede? Şu yeşil.
Önünde ya, önünde.
O değil. Bu değil.
Önünde annem, önünde.
Bu değil. Bu değil. Bak içi yeşil.
Önünde bak, önünde bak, önünde. <laughs> Evet, buldu.
Ben de buldum. Arkadaş.
Evet.
Bulamadım ya. Bu ne ya? Hah, boya artık. Boya, bu yeter. Anne şöyle yapsana. Boya şöyle yap. Bunu da şöyle takayım ben.
Dur annem, tamam. Boyayayım da öyle yapalım. Hadi yarışı kim kazanacak? Hadi ama biraz hızlı ol. Değil mi arkadaşlar? Kim kazanacak? Siz yazın yorumlara.
Kırmızımız nerede ki?
Kırmızı ne bileyim.
Kırmızı kayıp. Neyse şu kurşun kalemle dilini yapalım.
Ya anne geç kalıyorum ben ya.
Nereye geç kalıyor?
Ya kalemlerin
İşe mi gidiyor? Sarı nasıl olur ki? Sarı güzel olmadı. Sarıya al. Ne renk?
ezan okunuyor. Ezan Allah.
Mor mu yapsam ki?
Mor yap. Anne şunun kapağını kapat. Ya sinir oluyorum.
Sinir oluyor arkadaşlar Zeynep.
Sinir oluyorum. Kapağını kapatırsan sinir oluyorum. Dur.
Mor güzel oldu ya. Mor yapayım.
Ne yapsam şimdi? Güneş mi yapsam? Güneş diyorum. Neyse sileyim bunu. Sileyim bunu. Arkadaşlar şöyle bir şeyim var. Babam siliyor.
O silgi silmez ki. Silgi şunları siler annem. Ha onunla mı çizdin sen?
Evet.
Ha siler siler. Ben de şu kalemlerle çizdin sandım da.
Ya <laughs> şundan
Evet. Sil sil hep sil. O kırmızı kalkmaz ama.
nasıl oluyor ya? Of ya. Of, nasıl yapsam?
Orayı yapma o zaman, öbür tarafa yap annem.
Neyse.
Mia da gidiyor.
İşte gidiyor. Ben şurada.
Evet. Zeynep bıraktı arkadaşlar. Ben kendi kendime yarışıyorum.
Hayır ben de yapacağım.
Ama yapmıyorum ki hiçbir şey.
Neyse.
Pasta yapsana sen de.
Yapayım neden ki?
Ya aynısından yap işte. Aynısını yapmasan da pasta yap. Biraz dışına çıkarttım da bakın bakalım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Küçüklerle bir şey olmaz da büyüklerde olmaz. Aa! Büyüklerde de bir şey olmaz. Küçüklerde de.
Evet boyuyoruz. Mia dışarıyı izlemeye çıktı. Ay düşüyordum arkadaşlar. Bakın dışarıda kar yağıyor. Kar izliyor Mia.
Yorulmuyor ya.
Evet.
Görünmüyor. Bak.
Bakayım. Ay çok güzel oluyor. Arkadaşlar görüyor musunuz Zeynep'in pastasını?
Bir tane daha yapayım.
Bir tane daha, bir kat daha çıksın Zeynep. Benim pastam da bu durumda. Yüzü kayboldu mora boyayınca da olsun.
Anne ya gözü görünmüyor ki.
Gözler zaten kapalı annem gülüyordu.
<laughs>
Evet Defne ağlamaya başladı her zamanki gibi arkadaşlar. Şu gözlerine bir daha geçeyim üstünden. Yok görünmüyor. Neyse ya şöyle işte bir pastamız oldu arkadaşlar bakın. Bence güzel oldu Zeynep. Sence?
Anne kapat kapat.
<laughs> Kapaklarını kapat.
Sinir oluyorum.
Bu da kapaklarını kapatmaya çalışıyor. Kapat bakalım.
Evet.
Arkadaş.
Ağlağımızın biri burada.
Boyayacağım ben.
Evet. Benim pastam böyle. Başka ne yapsak Zeynep? Pastayı boyuyor Zeynep. Ben ne yapsam ki?
Bence şey yap.
Dondurma mı yapsam? Ne yapsam?
Dondurma.
Dondurma mı?
Dondurma nasıl çiziliyor göstereyim ben.
Ben dondurma çizmeyi bilmiyorum ki.
Biliyorum ben. İlk önce nasıl yapılır? Ben yapayım.
Pastaya başladı, dondurmaya başladı arkadaşlar Zeynep.
Arkadaş bir şey söyleyeceğim.
Arkadaş söyle.
İlk önce şuradan şöyle, öyle, şöyle, şöyle, dur.
Ben kendim çizeyim mi? Dur. Ben kendim çizeyim. Sen de kendi hayal gücüne
Şöyle, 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 şöyle. Ne diyeceğim?
dondurmayı yapıyoruz değil mi?
Ne diyeceğim? Ha, ben
Defne hoş geldin. Mia da orada. Mia bizle ilgilen. Mia kendi halinde takılıyor arkadaşlar. Bize pek pas vermiyor Mia.
evet.
Ben dondurma çizeceğim şuraya. Şöyle önce sapını yapayım. Çubuğunu yani.
Niye çizmiyor bu kalem?
Şöyle çubuğunu yaptım. Kocaman bir dondurma yapıyorum.
Ne yapıyorsun anne? Kocaman dondurma almaz.
Niye olmasın? <laughs> Dur Zeynep, bozma.
Ne ya?
Ben kendim.
Gülümse yapayım.
Ya dur ya, ne olur bozma. Ben gülümsemesin istiyorum. Rengarenk yapacağım, dur. Sen kendine yap.
Gülümse.
Gülümsemesin. Pasta gülüyor zaten. O da gülmesin ya.
Tamam.
Siyah alabilir miyim?
Alabilirsin. Neden? O siyah değil. Kahverengi. <laughs>
Siyah.
Geçmiyor. Arkadaş kendinkini çekiyor.
Bakayım seni de çekeyim. Unutmuşum seni. Bu ne?
Pasta.
Ha, şu ne? Merdiveni mi?
Pastanın J.
Neyi? Ha, şeymiş. Taba.
Evet. Pembe nerede?
Defne sen de çizsin mi?
Şu ne?
Defne de çizsin mi pasta? Ya da dondurma?
Çizemez ki o. Nasıl çiz?
Çizemez değil mi? O seneye çizer.
Evet. Evet. Seni ancak çizer.
Hı hı.
Ya.
Şöyle.
Ben sonra da abla olur.
Sen zaten ablasın. Hem Mia'nın. Gerçi Mia ile yaşıtsın da.
He.
Hı. Şöyle dondurmamı da yaptım. Bu sefer kurşun kalemle yapacağım.
Biraz fazla bastırınca karton içine gidiyor.
Evet. At. Mia da topla oynuyor.
Mia. Pastayı çizdin mi annem? Ay ne kadar güzel olmuş. Gülen yüz mü o?
Evet.
Çok güzel. Ben de yeşilini boyadım. Defne kağıdın üstüne çıkma annem, çekil.
Hayır çekil kızım.
Şöyle bak. Bakın. Mia ile bakışıyorlar.
Ben kurşun kalemle yapacağım.
Mia.
Kurşun kalem.
Şöyle ben turuncuyla devam edeceğim.
Arkadaşlar üstü pembe, şura mavi.
Evet çok güzel. Ben biraz...
Şununla birleştireceğim. Mor oluyor yani. Mavi ile pembe hangi renk oluyor? Tabii ki de mor.
Var mı oluyor? Çok güzel.
Evet. Şu mor da olabilir. İki tane mor var. Bak. Bu açık mor, bu kapalı mor.
Hı hı.
Annem şu mor da.
Hı hı. Hadi annem pastanı boya. Ben de şundan boyayayım.
Kurşun, anne kurşun kalem değil bunun adı.
Hı.
Kuru kalem.
Ay kuru kalem mi? Adını unutmuşum annem. <laughs> Ay bana versene ben boyayayım. Dur dur dur. Az kaldı, çok az kaldı bak.
Anne şuraya.
Tamam. Bakın senin silginin rengini yaptım. Görüyor musun?
Ben de mavi. Ben de kendim.
Evet. Enis bir de sarı yapacağım.
Sarı mı?
Hı hı.
Sarı benim de. Sarı ile yeşil hangi renk oluyor anne?
O biraz bozuldu.
Şu an şu
Ben anneannem mor yap.
boya.
Yok yok. İstemiyorum mor, bu güzel değil mi?
Evet.
Hadi sen kendininkini bitirir misin?
Ben bitiriyorum. Pastayı bitiriyorum. Biraz yırtılıyor mu?
Çok bastırınca yırtılıyor değil mi?
Evet. Biz.
Güzel oldu mu?
He?
Güzel oldu mu? Kalemleri bir çekelim.
Benimki.
Seninki de çok güzel oldu.
Benimki.
Bir pasta yaptım. Bir de dondurma yaptım. Zeynep de pasta yaptı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle sizi bir çekeyim. Çok güzelsiniz.
Yapalım.
Evet. Bitti mi Zeynep seninki de?
Ne?
Hadi yap da. Bitti mi pasta?
Ne yapsam?
Sade renk bir pasta yaptın değil mi?
Dondurma. Bir kere
Çok güzel oldu.
Bir kere.
Ben dondurmamı yaptım. Pastamı da yaptım. Şöyle. Zeynep'i bekliyoruz arkadaşlar. O da yapsın pastasını ve dondurmasını. Defne de burada oynaşıyor kendi kendine arkadaşlar. O o o o o. O o o o o. Neden seni? Uhu de. Bakalım dondurma ne durumda? Ay turuncu bir dondurma yapmışsın. Bir turuncu bir dondurma. Ben rengarenk yaptım. Zeynep sade turuncu seviyormuş. Turuncu dondurma yaptı arkadaşlar.
Rengarenk.
Ben rengarenk dondurma seviyorum de. Rengarenk dondurma. Pasta da rengarenk. Zeynep'inki biraz daha sade. Kırmızı ve mavi yapmış pastayı. Bir de gülen yüz.
Mor.
Dondurması da çok turuncu. Çok güzel. Defne de kalem istiyor.